What does Scooby do? Calling after you. Daranan. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan sonra bir levellik hesabıma girdim ve bir de baktım ki Brawl Pass'ten bazı görevleri yaparsam eğer baş düşman Bea kostümünü almak için yeterli elması biriktirebiliyorum. Hemen buradaki güç puanlarını Bea'ye vereceğim çünkü bu videonun konusu Bea. Tabii küçük çaplı bir kutu açılımı da yapmayı düşünüyorum ama kutu açılımından herhangi bir karakter çıkacağını düşünmediğimden Bea'ye verdim. Yani toplamda dört saattir falan Brawl Pass görevlerini yapıyorum ki hani bir şekilde elması denkleştirip de baş düşman Bea kostümünü alıp <laughs> videosunu çekeyim diye uğraşıyorum saatlerdir. Aslında bir anket paylaşacaktım. Baş düşman Bea kostümünü mü yoksa El Rey Primo kostümünü mü alayım diye. Ama işte bir, bir dört saat falan sonra gideceği için artık anket paylaşamayacağımın farkına vardım. Evet. <laughs> Şu an bunu da gerçekten şu an fark ettim. <laughs> Ya ben kendi kendime diyorum ki ben şimdi anket paylaşırım. Hangisini istiyorlarsa onu alırım ama öyle bir şansım yokmuş. Tabii ki kostüm almadan önce şuradan küçük çaplı bir kutu açılımı yapacağım. Bir şey vereceğinden değil, sadece kutuları açmak istiyorum. Çünkü biraz önce bu görevlerin hepsini ben biraz önce yaptım. dört saat, dört buçuk saat falan oynadım. Sırf şu son elli ikinci kademedeki elması aldığım zaman baş düşman Bea'yi alabiliyorum. Yani o son elması da alınca alabiliyordum. Bu yüzden son elmasa kadar kastım. Bayağı aslında bayağı kutu biriktirmişim. Gerçekten mükemmel. İlk kutumu açıyorum. Hemen üç yazdı. Gerçi üç, bana büyük kutulardan hiçbir şey vermiyor dermişim ve bu hesaba büyük kutudan Sprout çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve biliyor musunuz, hayatımda bana hiç hiçbir kutudan yedi yazmadı. Gerçekten hiçbir kutudan yedi yazmadı. Geçen gün YouTube'dan gördüm, birilerine sekiz yazmış, dokuz yazmış. Dedim ki oha. Gerçekten bana yedi yazmıyor, altı yazıyor bana en fazla mega kutudan. O da yani artık ana hesabıma yazmıyor. Önce küçük kutuları açacağım şu anda. Ondan sonra büyük kutuları, ondan sonra mega kutuları. Zaten küçüklerden hiçbir şey vermiyor. Büyüklerden çok nadir. Mega kutulardan da eh işte. Ah, nefesim gitti yine. Birazcık diyaframımı geliştirmem gerekiyor sanırım ya. Uzun konuşamıyorum artık eskisi gibi. Çok eskiden uzun konuşabilirdim. Neyse. Artık büyük kutular kaldı. Ondan sonra da mega kutuları açacağım. Hani bir tane karakter çıkarsa çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü henüz destansı karakterlerimin çoğu çıkmadı ve yani oyunda da yeni yeni karakterler geliyor. Muhtemelen destansılar da yavaş yavaş çıkmaya başlar.
Hani Frank bekliyorum açıkçası ben. Frank bu hesaba iyi olabilir ama çıkacağını da pek sanmıyorum. Neyse. Ne diyordum ben? En son bir şey anlatıyordum. Anlatacağım şeyi unuttum şu anda. Ne anlatıyorum diye düşünür... Düş... Ben ne anlatıyordum ya? Evet, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Aşırı uykuluyken sakın sabaha kadar Brawl Pass görevlerini kasıp da video çekmeyin. <laughs> Gerçi bunu yapacak tek deli benim ya. <laughs> Neyse. Şu an sanırım sadece mega kutular kaldı. İlk mega kutumu açıyorum. Muhtemelen beş yazacak, evet. Çünkü bir de bu karak bu hesaba aksesuar ve yıldız gücü çıkma ihtimali yok. Çünkü bütün karakterler bir level. Sadece karakter çıkabilirse çıkabilir. Yoksa başka da bir şey çıkamaz. Şu an bakayım üç tane mi şeyim var? üç tane mega kutum var. Bu yine beş yazdı. Ya bütün umudumu kestim. Keşke şöyle bir on iki, on bir, on falan yazsa. Gözlerim o kadar kısıldı ki uykusuzluktan ekranı göremiyorum. Ne? Ne? yedi mi? Şaka yapıyorsun. Şaka. Supercell sesimi mi duydun? Şaka yap. Supercell de beni her seferinde şey yapmayı biliyor ya gerçekten. Gel, yedi, şaka yap. Şu an şaka mı? yedi yazdı. Yavaş yavaş açacağım. <laughs> Yavaş yavaş açacağım. Bakayım son anda geri gitmiyor değil mi bunlar? Yok, ben niye geri, geri gitsin? Ne çıkacak? Çok merak ediyorum şu anda. Destansı bir şey bekliyorum ben. Ya, ya Frank çıkarsa kimdi bu? Kim bu? Kim? Şak, şaka mı? Squeak mi? Ne Squeak? Efsanevi ne? Efsanevi değil bu. Gizemli. Ama çok saçma. Yeni çıktı bu karakter. Niye bu çıktı ki? Şaka mı? Ya abi. Bak aynısı Sandy'de de oldu. Benim hesabımda sadece Sandy yoktu. Ve ben geldim burada kutu açtım. O kadar kutunun içinden iki bin kupalı hesaba Sandy çıktı. Benim hesabıma Sandy çıkmadı. Şimdi benim hesabımda Amber yok. O kadar kutu açıyorum çıkmıyor. Ve buradaki üç tane biriktirmiş, yani bir saatte biriktirdiğim kutudan Amber çıkıyor. Supercell. Supercell benim canımı sıkma. Ya bu arada konuşurken şu anda fark ediyorum sesim kulaklarıma aşırı ince geliyor. Umarım rahatsız etmiyordur ya. E, şu an şaşkınım. Bir yandan da keşke ana hesabıma çıksaydı. Çünkü zaten buradakileri bir levelde bırakıyorum. İçimden çok kötü biçer döver DumaGang'i çıkarmak istiyorum ya. Bir sürü kendime bir sürü lakap takıyorum bu arada oyun oynarken. Bazılarını sizinle paylaşabilirim. Bir tanesi biçer döver DumaGang, DumaGang. Bir tanesi kafa kesen. Bir tanesi karın deşen. <laughs> Kendime böyle şeyler söylemeyi çok seviyorum oyun oynarken. Neyse şimdi e, Kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki çok uzun olmuştur ve kostümü ben daha yeni alacağım. E, video konusundan dışarı çıktı çünkü biraz böyle efsanevi karakterler çıkıyormuş gibi mi oldu, çıktı mı emin değilim. Videodan sonra ben videoyu bir kere izleyeceğim, bakayım gerçekten çıktı mı yoksa hani oyunu oynarken bir tür montaj falan mı <laughs> yaşadım ben, ne oldu bilmiyorum. Neyse, boş yaptığımın farkındayım bu arada. Hemen kostümü giyip kostümü denemek istiyorum ve bence kostüm gerçekten o kadar tatlı ki, ama en sevdiğim, en beğendiğim özellik bence kostümdeki saçın farklı oluşu. Çünkü bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Ha bir de Bea'nin antenleri var. Antenleri de çok hoşuma gitti. Bu şey de olur, karınca anteni gibi. Gerçi arılarda da var ama bu daha çok bir şey gibi olmuş. Hani arı olmaktan çıkmış kara sinek gibi bir şey olmuş. Bence çok tatlı olmuş. Yani bence mükemmel tatlı. Atışı zaten atışı şey gibi olmuş, hani Neko Bea gibi. Neko Bea'yi andırıyor bana. Hani en son çıkan kedili kostüm var ya. Altın Neko Bea ve Neko Bea. Ben bir tane vurdum. Aslında bir tane daha vurabilseydim belki Barley'i alırdım. Bir level B de gerçekten çok güçsüz ya. Rico, Rico sana geleceğim Rico. Seni gördüğüm iyi oldu. Hop. Ya o kadar o cin nasıl onu al, bir Rico daha. Cin nasıl onu alamaz ya? Ya cin yarı yarıya ya tank kesebilecek bir karakter ama alamıyor. Alamıyor. Çok enteresan. Bak gel vur onu. Sen vurduğun gibi hoppa. Bu arada beni gerçekten gerçekten böyle severek ve her videomu izleyerek takip eden birisi varsa, yani neden hiç kimse fark etmedi bilmiyorum ama ben uykulu olduğum zaman videolarda hep şarkı söylüyorum. Kimse yazmadı bunu. Kim, çok kötü bir durum ya. O kadar şarkı söyledim kimse yazmadı. Tam sesim güzel değil ama yani insan bir fark eder. Lanet, lanet olsun Leon, gelme üzerime. En sevmediğim şey şimdi her yere ateş mi edeceğim? <laughs> Duramıyorum. <laughs> O karın deşiyorum. Bu, bugün bu karın deşiyorum bugün. Karın deşen DumaGang. Yani mükemmel şey. Bu bugün bugün karın deşen DumaGang. Bu, bugün en şanslı günüm. Vakit kaybetmeden B ile bir iki oyun daha oynamak istiyorum. Bu arada B'nin kostümü bana B'yi daha çok sevdirdi gibi hissediyorum. Normalde B'yi çok fazla seven bir oyuncu değilim. Neden orada durdum? Bo tam sana ateş etmeyeceğim. Sadece bir tane vurdum. Bu ne ya? Altımda üstümde Bo, böyle şey olabilir mi? Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten çok çok ciddi dinleyemiyorum. Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Hani lanet olsun, yorumlarda görüyorum. Yani Sesini şey yapıyorsun diyorlar bana. Hangi ses efekti programını kullanıyorsun, bu sesi nasıl yapıyorsun? yirmi bir yaşında bir insanın bir sesi olamaz diye. Yani arkadaşım, eğer öyle bir şey yapacak olsam bu sesi mi seçerim? Sence kullanmak için bu sesi mi seçerim? Mükemmel sesler var. Ya gel biraz birazcık mantık lütfen, birazcık mantık. Teşekkür ederim anlayış, anlayışın için. Gözlerinden öperim. Çok teşekkürler. Ayrıca her zaman olduğu gibi yine söylemeyi unutuyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçen gün videonun bir tanesinde videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın dedim. Herkes yoruma bunu yazmış. Ya ben onu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın diye demedim ki. Ben videoyu beğenmediyseniz diye beğenmeyi unutmayın dedim. Yani bunu hani yanlış anlamışlar. Sanki ben videoyu beğenmeyenler beğensin diye demişim gibi olmuş. Ama aslında ben videoyu beğenmeyenler beğensin diye dedim. <laughs> Nasıl da çelişkiye sokuyorum ama, değil mi? <laughs> Ne diyor bu? <laughs> Şu anda beni izleyenler ne diyor bu? <laughs> Lanet olsun, çok eğleniyorum ya. Değil mi? Ben Nita'ya oynarken benim önümü kestin sen. Şimdi sana bir kara sinek saldırısı yapacağım. Ya on iki tane yükü olunca da gerçekten babalar gibi vuruyormuş ya. Şu an nedense içimde böyle uzun uzun oynama isteği var ama çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Muhtemelen en fazla yirmi beş dakika falan sürer, daha da şey olmaz. Şuradasın değil mi? Bak ya, ben az kalsın beni kesiyordun ama ya henüz iki yüz kupadayım. Bu iki yüz kupada neyin yılanı bu? Ya neyin pusması bu iki yüz kupa? Ya daha gerçekten iki yüz kupadayız. Ya iki yüz kupada da saklanmazsın be. Hem oyun başlar başlamaz baş, başlar başlamaz girmişsin oraya. Bir an gerçekten Colette beni kesecek diye düşündüm. Çünkü Colette'in seviyesi yüksek olsaydı beni çatır çatır doğrardı. Kasap Colette. Şuradasın değil mi? Bak tam şu köşeden vurur muyum? Cık, vuramadım. Neyse yukarıdan mukardan bir yerden dolaşıp geleceğim ben ama. Şuradan hop. Ya gerçekten üzerine doğru rushlayacaktım, onu alacaktım ama çok fazla vuruyor. Hani bir tane vurdu, canımın yarısından fazlası gitti. Çok fazla vuruyor. Bana mı geleceksin? Şu an avantaj bende Frank. Gerçi iki yüz kupadayız. Sen bunu nereden bileceksin? Yani etrafım tamamen açık. Hani bir şekilde bana ulti atarak beni alabilir en fazla. Yani en kolay şekilde. Çünkü ultisi biraz daha uzağa vuruyor ve dondurabiliyor. Bak her seferinde bakayım bir, bir tane vuruşta benim canımın yarısından fazlası gittiğine göre iki vuruşta beni alacak. Bu çok kötü ya.
Ki bu çok bir seviye karakterle oynamak gerçekten çok zor. Çünkü hani çok iyi de oynasan, çok şey de oynasan bak nasıl ıskalamıyorum bak. Bak nasıl ıskalamıyorum. Otomatik bassam bile ıskalamıyorum. Bak pro. Pro. Yani I am, I am ben mükemmelim ya. Ya bu arada bunda ego falan demeyin artık. Her şey, her şeye bir şey demeyin ya. Öyle boş yapıyorum. Tamam bak, kabul ediyorum ya. Boş yapıyorum. Bu kadar. Uykuluyum. Video çekmek istiyorum. At üzerine at. Çok iyi. Profesyonel. Pro Frank. Evet bak söylüyorum ben. Boş yapıyorum. Ne kadar güzel ya. Bak ne güzel kabul ettim. İzliyorsan izle. İzlemiyorsan kimsenin canını sıkma. Bazı karakterlere karşı gerçekten bir çok O P. Ne kadar kafiyeli oldu. Bazı karakterlere karşı bir çok O P. Tabii ki de Amber çıkarmışken oynayacaktım. Ben aylardır bunu bekliyorum. Yani değil mi? Aylardır bekliyorum. Çıktı yani sıkıştırmayın. Henüz sıfır kupadayım ben. Beni sıkıştırmayın. Ya sen var ya sen kral kralsın sen ya Mike. Gittin hem benim düşmanımı aldın hem de bana yemek yem oldun. Yedim seni. Neyse şöyle bir haritada birazcık dolaşalım bakalım kim var kim yok. Hep bir tane Penny, bir tane sekiz bit. sekiz bit alabilir miyim? Alacak beni galiba. O değil de niye bu kadar zor nişan almak? Az kalsın diyecektim ki aksesuar atıp buraya gelebilir. Yani o kadar yani o kadar alışmışım ki sıfır kupada olduğumun farkında değilim. Niye nişan almak bu kadar zor? Gerçekten ni-, nişan alamıyorum. Ben nişan alacağım. Ben nişan alırken ateş ediyor. Şimdi oraya gidersem o Penny beni orada haşlar. Yan bakalım. Yanıyorsun Penny. Yanıyorsun Penny. Dört tane yü-, yükün var. Aslında salabilirim ama salmak istemiyorum. Çünkü bu ilk oyunum Amber'la. Kötü şans getirmesini istemiyorum. O yüzden ilk oyundan win. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar ben Supercell'e mesaj attım. Dedim ki ben benim karşıma hep şey geliyor diye. Ee, yüksek kupalı karakterler geliyor yazdım. Hani düşük kupa yiyorum dedim her oyunda. Karşıma hep bin kupa adamlar geliyor yazdım. O da dedi ki Duman Pro Kral dedi. Duman yani dedi ki sen dedi o kadar iyi bir oyuncusun ki dedi. Biz senin yani diğer oyuncular sana yetişemeyecekler. Biz de bu yüzden sen böyle bir şey yapıyoruz dediler. Hepsi senin için aslında. Biz bu oyunu senin için yaptık <laughs> dediler bana. Yine boş yapıyorum. Gerçekten bir daha bir daha iki olsun eğer ben bir daha uykuluyken video çekersem. Ya şu an yanımda kimse yok. İyi ki kimse yok. Birisi şu an beni dinliyor olsa herhalde ağlardım utancımdan. <laughs> Ne kadar boş yapıyorum ya. Bir de var ya kendimi hep zeki görmüşümdür. Hep zeki olarak şey yapıyorum kendime.
Nereye gidiyorsun? Nereye ulti atıyorsun öyle ya? Nonni. Nice. Be beleş mi? Ya har- en sevdiğim şey var ya bu. Birileri böyle ölü ölüyor. İki kişi aynı anda ölüyor ve yük kalıyor orada. Çok seviyorum ya. Bu arada Amber'la nişan alamıyorum ben. Tuttuğum gibi ateş ediyor. Ben nişan alamıyorum. Nasıl nişan alacağım? Supercell'e bunu yazmam lazım. Ama Supercell de bana söylediği tek şey yardımcı olamıyorum. E yardımcı olamayacaksan sen orada ne iş yarıyorsun ki? Birazcık mermim dolsun diye aşağıya kaçtım. Çünkü mermim dolunca bitince biraz geç doluyor. Diğer karakterler gibi değil bir de. Bir şarjör çok saçma ya. Keşke bari iki şarjör falan olsa. Kullanamıyorum çünkü. Doğru düzgün kullanamıyorum. Ama çok seviyorum ya bu karakteri. Çok tatlı bence. Tabii oyunun sonunda da Squeak'le şöyle bir de Squeak haritası varken mükemmel denk geldi. Hem Squeak çıkardım hem de Squeak haritasında oynayacağım. Bence çok güzel bir denk geliş bu. Harika bir tesadüf. Gerçi ben tesadüflere inanmam. Tesadüf diye bir şey yoktur. Bir şey olması gerekiyordur, olmuştur. Hmm. İçeri atlasam mı acaba? Bence harita gerçekten çok güzel. Squeak haritadan daha güzel. Nesquik de Squeak'ten daha... Ben Nesquik'i hiç sevmezdim ya. Tüh, niye öyle bir şey söyledim? Hiç sevmez, tadı iğrenç bir şey ya. Üf. Bu arada ben kakao fazla sevmiyorum. O yüzden böyle. Kakaolu şeylerin hiçbir şeyini sevmiyorum. Annem de genellikle kardeşimin doğum gününde ya da kardeşimin canı çektiğinde hep kakaolu pasta yapardı. Ben yiyemez, yiyemez Rico. Ezeli ve ebedi düşmanım. Artık sıkıldım ya. Yeni düşmanlar lazım. Eskileri hayranımız olmuş. Yeni düşmanlar <laughs> lazım bize. Bu lafı ben nereden duydum ya? Tam böyle... Ya görüyor musun? Sıfır kupa ilk oyunum ve çalının içinden yılan çıkıyor. Ki neyse ses çıkarmıyorum ilk oyun. Yalnız artık bo görürsem hayatımı o boyu öldürmeye adarım. Birinci seviyesi de gerçekten çok şey ya. Bence Squeak'e yakın zamanda, bu benim kendi fikrim, hem bir tane nerf yani düşürme gelecek hem de yükseltme gelecek. Düşürmeyi sorarsanız eğer biraz daha küçük bir mesafeye vuracak bence. Yükseltmeyi de sorarsanız daha hızlı patlayacak. Çünkü çok yavaş patlıyor ve çok büyük bir alana vuruyor. Yani çok büyük bir alana vurması çok güçlü yapıyor. Çok geç patlaması da çok güçsüz yapıyor. Ama ultisi gerçekten bal gibi bir ultisi var. O çok mükemmel vuran bir ultisi var. Soygun modunda, kuşatma modunda çok işe yarıyor. Ama diğer modlarda denemedim. Bir de hesaplaşma modunda oynadım. Şu anda benim diğer hesabımda da altı yüz kupa falan. Bir bakayım şu an dört kişi ne kadar hızlı ölüyorlar ya. Bedava yük. Kimse almadan alabilirsem onu. Şurada kimse var mı bilmiyorum. Girmek istemedim çünkü çünkü eğer girseydim birisi beni kesebilirdi. Bo. Sen az önceki Bo musun? Ben seni alırım. Ama bunu sana şey yapmama gerek yok. Keşke ultimi atmasaydım ya. Şu an şu an şu an kafamda böyle bir taktik oluşturdum. Keşke o ultiyi atmasaydım birinci olabilirdim. Ama ultiyi attığım için birinci olamayabilirim. Bir ultim daha dolar mı? Umarım dolar. Kaçmam lazım oradan. Dolmadı. E son vuruşu ben yapamadım. Daryl vurdu ve gelir mi? Şurada bekleyeceğim. Sanırım Squeak'in sağ kolunun yanındayım. Şuradan birkaç tane bir, ta bir tane vurabilsem yeter. Kazanırım oyunu ama vuramadım. Şu an tek tek olması gereken güzel şey şu duvara bir tane vuracağım ve Daryl eğer buradan bir tane yerse karşı tarafa ultimi atacağım. Ultimle de hasar vereceğim. Tam zehri geldiğinde o benden daha önce hasar alacak ve bir şekilde onun canını biraz azaltmış olduğum için zehirde benden daha önce ölecek. Ve birinci olursam da bu video, bu oyun, yani bu son oyun olacak. Şu hemen geri geldim, canım bitti ve bir tane vurmuşum, evet. Şöyle ultimi atmak istiyorum. Ya benim bu kadar uğraşmama, hesaplamama, düşünmeme hiç gerek yokmuş. Daryl zaten oyunu satmak istiyormuş. <laughs> Ya bugün bayağı şey oldum ya böyle. <clears throat> Başım ağrıdı artık. Neyse. Bu videoda bu kadardı. Ya da bir tane daha oynasam mı ya? Yok ya. Başka zaman oynarız, başım ağrıdı. Bu videoda bu kadardı. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Gerçekten sizinle konuşmak bana çok iyi geliyor. Video çekmek, videolarda size bir şey anlatmak bana gerçekten çok iyi geliyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor bu. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın ve fazla da otospam yapmayın. Şu anda bir şey daha söyleyecektim. Yine her zamanki gibi söyleyeceğim şeyi unuttum. Bu arada kısacık bir şey daha söyleyeceğim. Artık bir tane facecam'li sadece benim olacağım oyun videosunun dışında bir video içeriği yapmayı düşünüyorum. İsmi kafamda Gang köşesi olarak belirledim. Hoşçakalın.